Fransa'da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tiyatrosunun oynayacağının haberini alan 2. Abdülhamid Han Fransa kralına bir mektup gönderir ve bu mektubu alan Fransa kralı hemen tiyatroyu iptal eder ve mektupta şunlar yazılır: Tek yapmam gereken mührü vurmamdır. Ardından Fransa'da İslam ordusunun ayak seslerini duyarsınız. Bu oyunun sahnelenmesini Cihad-ı Ekber sebebi sayacağını ve bütün dünya Müslümanları ile üzerlerine yürüyeceğini ilan etmiştir. Bugünküler ise kendi üzerlerine farz olan Cihad-ı Ekber'in gereğini yerine getirmek yerine bu farizayı kendi canı ve kanı ile gerçekleştiren kahramanlara karşı Allah ve Resulünün düşmanlarıyla aynı safta mücahitlere karşı en adi hakaretleri etmekten geri kalmıyorlar. Tek bir tehdidi Resulullah'a dil uzatan kafirleri sindirmeye yetmişti. Şimdi küffar alemi Resulullah'a alenen hakaret ediyor. Haşa terörist yakıştırması yapmaya kalkışıyor da hiç kimsenin kılı bile kıpırdamıyor. Allah Azze ve Celle Kehf suresi 106. Ayette şöyle buyurmaktadır. İşte inkar etmeleri, ayetlerimi ve peygamberlerimi alaya almaları sebebiyle onların cezası cehennemdir. Leman dergisini kullanan bazı hadlerini bilmeyen kişiler Peygamber Efendimiz'e hakaret ediyormuş. Parantez içinde bu bazı akımlarda Kemalizler, bütün Müslümanların iki eli sizin yakanıza düştü. Siz kimsiniz? Bu ümmet Peygamber Efendimiz için can verir, can alır. Tek bir lider vardır. Ulu önder Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ey kafirler! Yakındır Allah'ın gazabı. Yakındır size yaklaşacak azap. Peygamber Efendimiz'e kimse hakaret edemez. Onun hakkında kötü söz söyleyemezler. Bu ümmet var olduğu sürece sizlerin yaptığı bu yaktığınız fitne ateşinde sizler yanacaksınız. Ümmetin nurları, himayeleri kıyamete kadar sürecektir. Siz kafirlerin karşısında her zaman bir Hazreti Ömer ve Hazreti Hamza olacaktır. Aynı Mekke'de olduğu gibi bütün kafirler onlara karşı çıktığında, peygambere hakaret ettiğinde hepsinin hakkından gelen İslam mücahitleri olmuştu ve olmaya devam edecektir inşallah. Ne güzel söylemiş Üstad Necip Fazıl Kısakürek. Bazı kişiler vardır ki onlara alçak bile diyemem. Çünkü alçaklık bir seviyedir. Onlar çukurdur, çukur.